Selam, tatlışkom. Bakalım mı yetersiz bakiyeye? Bugün durumu ne? Bugün durumu ne? Yetersiz bakiyenin. Erkek, kadın, eşcinsel hiç fark etmez. Oo, çok istekli. Çok istekli. Kendini geri zor tutuyor yani. Ee, şehvet duyuyor, coşku, ıı, derin ve güçlü bir isteği var. Bedensel. Ne demek istediğimi anladınız. Ya ve bunu kendini frenleyerek yapıyor. Yani kendini frenliyor. O, o, o itirazı, o itirazı e, bastırıyor. Tamam mı? Yüzleşmekten korkuyor. Bütün korkuları yüzleşmekten. Kendine iç hesapları yapabilir bu arada. Kendi kendine yüzleşebilir veyahut da sizinle yüzleşmek isteyebilir. Ama kendini frenliyor. Geçmişin izleri çok cukka gibi oturmuş ona yani. Geçmişin izleri bu aralar onun üzerinde, beyninde, kalbinde, kafasının içinde çorba gibi. <laughs> Ben bugün patır patır konuşuyorum içimden geldiği gibi. Ama siz beni anlıyorsunuz tatlışkolar. Siz beni anlıyorsunuz. Tatlışkolar. Geçmişteki bazı eylemlerinden bugün pişmanlık çalıştırıyor. Onun yani bayağı bir geçmişe gitmiş. Siz belki size öyle gelmiyordur. Aynı evde yaşamıyorsunuzdur. E, iletişiminizin yoktur. Daha kendini güzel gösteriyordur. Ama enerjiler bu yönde. Geçmişin izleri onu şu ara yani size çok götürüyor. Ya kendine kızıyor, pişmanlık duyuyor. Ama gelir mi, yüzleşir mi? Hayır. Bunu unutmayın, okey? Sakın da acımayın. Sonra bir tane daha.
Hmm, aslında bu kişinin bir dileği varmış. Tamam mı? Sizle konuşmaması, yüzleşmemesi. Ee, her zaman bunu söylüyorum. Burada da onu e, görüyorum. Kendi planı, projesi vardı belki. Siz de hep affedici olduğunuz için sizden bir şey bekliyordu. Bu sefer de siz e, hayır deyip yolunuza baktığınız için istediği şey olmamış. Şu aralar gerçekten pişmanlık çalıştırıyor. Tatlışkolar, bunlar hepsi size uymayabilir. Sana uyar, diğerine uymaz. Okey. Sakın yani siz siz olun. Hala hazırda geçmişi bir düşünün. İyi miydiniz? Neden bu kişiyi geri istiyorsunuz? Burada bir pişmanlık var. Evet. Biliyorsunuz ben doğruları söylerim. Ama eylem yok. Eylem yok ve bu konuda yüzleşmek istemiyor ve e, yavaşlatıyor. Her konuyu yavaşlatıyor. E, evet. Belki kendi kendine yüzleşiyordur şimdi. Bırakın. O onun sınavı, sizin değil. Okey? Bırakın onu orada. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bağımlılık çalıştırmayın kağıtlara.